Canım Hocam Akademi canlı yayın dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Nasıl gidiyor? Korona günlükleriniz nasıl ilerliyor arkadaşlar? Testler çözülebiliyor mu acaba? Dün üslü sayılarla ilgili kurallar görmüştük. Onlarla ilgili sorular çözüldü mü? Yapabildik mi acaba? Meraklardayım. Herhalde evdeyiz diye oturup sermiyoruz değil mi? Hakan merhaba, Emre merhaba, Serra Nur ve Eren. Akın Aksoy merhaba merhaba merhaba. Peki arkadaşlar, Yusra bugün seni ilk defa görüyorum tatlım. Yeni mi katıldın? Ela iyiyim tatlım, sen nasılsın? Elif Kardelen, seni de sanki ilk defa görüyorum tatlım ya da yorumlarda yoktun o yüzden. Evde yatıyor musun Akın? Nasıl bir kekoluktur bu Akın? Kekoluk günlerine mi döndün yoksa? Evde yatmak yok bütün gün. Mutlaka çalışacaksın. Emre demiş ki her gün test. Emre o programına mutlaka uyuyorsun. Unutma bunu. Kontrollerini sağlayacağım çünkü daha sonrasında. Doğukancığım tünaydın tatlım. Yeni mi uyandın yoksa? Gün bitti. Ali'cim merhaba. Bilal selam. Peki o zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Dün zaten şu parantez kuralında üstün üslü kurallarına falan çok fazla takılmıştık özellikle de. Bugün de arkadaşlar ne yapacağız? Bunlarla ilgili 4 işlem kurallarına bir bakacağız. Neler yapabildiğimizi bir görelim. İlk olarak toplama çıkarma işlemi. Şimdi Fadik demiş ki hocam matematik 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 bütün gün matematik, tebrik ediyorum tatlım. Matematiğe önem ver, katsayımız yüksek. Merhaba tatlım sana da. Şimdi öncelikle arkadaşlar üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapabilmemiz için bizim belli bir kuralımız yoktu. Buradaki benim amacım üslü ifadeleri tek tek açtıktan sonra toplamaysa toplama, çıkarmaysa çıkarma işlemi yapmak. Yani belirli bir kuralım yok burada. Mesela yapalım hadi örneklerimizi. Bir bakalım. 2'nin 3. kuvveti demiş. Aa, dün gördüm ben bunu. 8. 5'in ikisi artı 25 mi? Arkadaşlar cevap ne gelecek? 25, 8 daha 33. Kesinlikle öyle. Hemen zaten yapanlarımız var. Devam ediyorum. Arkadaşlar negatif sayının bir tek ve çift kuvvetlerine bakıyorduk değil mi biz burada? Şimdi eksi 3'ün ikinci kuvveti çift bir kuvvet olduğu için sonucum artı gelecek. 3'ün ikisinden 9. Eksi 1'in 5'i dediğimde bakın tek bir kuvvet var. O zaman sonuç eksi 1. Arada eksi var. Şimdi burada işaret çarpımları devreye giriyor negatiflerde. Eksi ile eksi yan yana geldiğinde ne oluyordu arkadaşlar? Gülen surat mı? Artı yapıyordu. O zaman arkadaşlar ne olur? Artı 9 artı 1'den cevap 10 gelecek.
Ah nasıl 8? Çıkarma yapmışlar. Arkadaşlar işaret çarpımları unutmayın. 8 orada olmaz. Şuradan artı gelecek. Unutma bunu.
Oradaki 5'i çift olarak da görmüş olabilirler. Biraz küçük kalıyor ekranda.
Aa, hayır. 5'i göremedik mi? 5 ama o. Lütfen. Peki. Eksi 5'in 3. kuvveti. Şimdi arkadaşlar şuradaki 3 aslında nedir? Tek sayıdır. Tek sayı olduğu için sonucum eksi gelecek. 5'in 3'ü de 125 yaptım. Artımı koydum. Eksi 2'nin 5'inden arkadaşlar gördüm. Şimdi 5. kuvvet olduğu için bir kere tek bir kuvvet. Yine eksi 2'nin 5'inden 32 geldi. Ne yapacağım? Şimdi her ikisinde negatif bir sayı toplama işlemi var. O yüzden direkt toplayacağım. Zaten sonucum negatif olduğunu gördüm. 5, 6, 7 yaptı. 5 yaptı. 157 miymiş eksi? Kesinlikle öyle. Hemen zaten sonuçlarda gelmiş. Mükemmelsiniz. Şimdi burada da bir tane örnek daha doğrusu bir tane kural göstermek için bu örneği verdim. Şimdi baktığımda 2 üzeri 7 çarpı 5 artı 2 üzeri 7 çarpı 18 artı 2 üzeri 7 çarpı 9 vermiş. Arkadaşlar burada tek tek 2'nin 7. kuvvetlerini açıp da işte 18'e 5'e 9'a çarpmama gerek yok. Burada birazcık toparlama yapıyorum. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Aynen şunu göstereceğim. Diyelim ki bir tane karemiz olsun elimizde. Şimdi ben bu karenin de bir kenarını 2 üzeri 3 olarak düşüneyim. Bir kenarı 2 üzeri 3 kadar olsun. Bütün kenarları 2 üzeri 3 kadar değil midir? Şimdi çevre hesaplama yapacaksam ben eğer, çevrede ne yapacağım arkadaşlar? 2'nin 3'ünü artı 2'nin 3'ü artı 2'nin 3'ü artı 2'nin 3'ü yapacağım. Ya da kısa bir yöntem olan 2 üzeri 3'ten aynısından 4 tane olduğu için arkadaşlar çevre eşittir. 4 çarpı 2 üzeri 3 de yapabilir miyim? Yapabilirim kesinlikle. O zaman arkadaşlar çevre eşittir dedik. Şimdi 4 nedir? 2'nin ikisidir. Çarpı 2'nin 3'ü gelmeyecek mi? Bakın birbirine benzer terimler buldum. Aa, ben çarpma işleminde tabanlar aynısı üstler toplanır mantığını biliyorum. Ama tabii ki de yine geleceğim oraya. Onu unutma. Eşittir 2'nin 5'i yapar değil mi? Yani aslında ben burada 4 parantezini almış gibi bir şey düşünebilir miyim? Ya da işte direkt kısa yoldan arkadaşlar ben burada çarpma işlemlerini bitirmiş oldum. Ya da şunun mantığıyla ilerleyelim. Şimdi baktığımda toplama işlemlerinde ya da çıkarma işlemlerinde eğer aynı terimler varsa, benzer terimler varsa bunları birbirlerinin parantezine alabilirim. Mesela burada ortak olanlar neler? 2 üzeri 7'ler ortak. O zaman 2 üzeri 7 parantezinde ne gelecek içeriye? Paranteze alma işlemi yapıyorum. Ne olur? Şimdi 2 üzeri 7 buradaysa 5 içeriye geldi. Artı 2 üzeri 7'si burada 18 içeri geldi. Artı buradan ne gelecek? 9 mu gelecek?
Peki arkadaşlar ne yapacağız? Aynı şekilde toparlayacağız. Şimdi 18, 9 daha 9, 18, 17, 27. 5 daha arkadaşlar ne yapar oradan? 32 mi yaptı şurası? 32 de arkadaşlar 2'nin 5. kuvvetidir. 2'nin 7'si çarpı 2'nin 5'inden ne yapar? Üstleri toplayacağım yine. Yine geleceğim oraya ama şimdiden bir görmüş olalım. Ufak ufak şöyle bir değinmiş olalım. 5, 7 daha arkadaşlar ne yapar? 5, 7 daha 2 üzeri 13 mü yaptı? Kesinlikle öyle arkadaşlar. 2 üzeri 5 mi? Ay 12 şurası da. 2 üzeri 5 nereden geldi? 2 üssü 12 tabii ki de arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi Gözde merhaba tatlım. Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın acaba diyorum. Biraz önceki yorumlarda gördüm ama sorudan hemen öncesinde yazmıştın. Sana da selam. Çok özledik seni. Peki arkadaşlar. Gelelim üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemine. Şimdi toplama ve çıkarmada belirli bir kuralımız yoktu bizim. Ne yapacaktık arkadaşlar? Çarpma ve bölmede ama kurallar devreye girecekti. Mesela işte ben üslü sayılarda çarpma olduğunda tabanlar aynıysa üstlerin toplanma mantığı vardı. Ya da tabanlar değil de üstler aynıysa arkadaşlar ne yapacaktık? Tabanları çarpacaktık. Çünkü çarpma işlemimiz var. Şimdi baktığımda şu örneklere. 2 üzeri 5 ile 2 üzeri 7'nin çarpımı demiş. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Tabanlar aynı. O zaman ne yapacağım? Üstleri toplayacağım değil mi? O zaman ne olacak? 2 üzeri 12 mi yapacak burası? Kesinlikle. Ya da tabanlarım burada 5'lerde yine aynı. Ne yapıyorum? Üstleri toparlıyorum. Bakın birisi artılı birisi eksili. Bunu unutma. 6 eksi 3 ile toplanırsa 5 üzeri 3 yapar. Büyük olanın sayı işaretini direkt aldım. Peki 4'ün eksi 3'ü 3'ün eksi 3'ü. Bakın bu sefer üstlerim eşit. O zaman ne yapmam lazım? Tabanları çarpmam lazım. Çünkü çarpma işlemi. 4 kere 3'ten 12 üzeri eksi 3 geldi. Peki devam edelim. Tabanları aynı, üstleri yine toplayacağım. 6 ile eksi 6'yı topladığımda ne yapar? Birbirlerini nötrler. Yani 0 yapar. O zaman 3 üzeri 0 diyebilirim. Serranur süpersin. Hemen cevabı vermiş. Şimdi 9 çarpı 9 üzeri eksi 4'te de arkadaşlar aslında bu 9'un birinci kuvveti olduğunu göreceğim. Yani üstünde bir tane kuvvet vermiyorsa bu birinci kuvvettir. Bunu unutma. Ne yapıyorum? Üstleri toparlıyorum. Bu 9 üzeri eksi 3 olabilir. Ya da aynı mantıkla biz her zaman en basit tabana indiriyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunu aynı zamanda 3'ün ikisinin eksi 3 olarak yazabilir miyim?
Şu 2 mutasyonlu gibi görünüyor orada. Ne yapacağım? Üstün üssü kuralını kullanacağım. 3 üzeri eksi 6'dır kesinlikle ya da 9 üzeri eksi 3 bulanlar için okey doğru ama 3 üzeri eksi 6 olduğunu da unutmayalım. Her zaman en basit tabanı indirebilir. Peki devam edelim şuradaki örneklerimize. Şimdi ne diyor arkadaşlar? 2'nin 5'i ile eksi 5'in 5'ini çarpmış. Şimdi ne yapıyorum? Tabanları öncelikle çarpacağım. 2 ile eksi 5'i çarptığımda eksi 10 üzeri ne geldi arkadaşlar? 5 geldi. Devam ediyorum. Üstlerim aynı, tabanları çarpacağım. Yani eksi 4 ile eksi 2'yi çarptığımda artı 8 üzeri 2 yapacak. Devam ediyorum. Tabanlarım bakın aynı. 10 üzerlerinde kuvvetlerim var. O zaman ne yapacağım? Üstler yine toplanacak. 6 eksi 8 daha 10 üzeri eksi 2 diyebilirim. Gelelim bölmelere. Şimdi çarpmada kurallarım şu şekildeydi. O zaman bölmede arkadaşlar ne yapıyorum? Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Bu sefer üstler aynıysa tabanlar ne yapılacak arkadaşlar? Bölünecek kesinlikle. Burada da bölme işlemimiz var. Şimdi bakalım. 48'in 12'si, 16'nın 12'si birbirine bölme işlemi. Üstler eşit, tabanları ne yapacağım? Böleceğim. O zaman 48'i 16'ya böldüm. Ne yapacak? 3 üzeri 12 yapacak. Devam ediyorum. Tabanlarım eşit, üstler ne yapılır arkadaşlar? Bölmede çıkarılır. Çarpmada toplanıyordu. Bunu da çıkaracağım. Ama işaret bölmesini, işaretleri unutmayalım. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Şimdi genelde bunu kaçırabiliyorsunuz. Ne yapacağız arkadaşlar? 4'ten neyi çıkarıyorum ben? Eksi 3'ü. Eksi eksi buradan artı yapmayacak mı? O zaman cevap 12 üzeri 7'dir. Devam edelim. Şimdi tabanlarım aynı, üstleri yine çıkaracağım. Eksi 16'dan neyi çıkarıyorum ben? 13'ü. Eksi ile artıdan burası eksi yaptı. Eksi 10 eksi 13 daha eksi 23 müdür? Yani 10 üzeri eksi 23 olarak yazabileceğim. Devam edelim.
Hocam orası eksi 16 mıydı? Taban yoksa tam ben göremiyor olabilirim.
Şurası eksi 16.
<laughs> Evet.
Aynen öyle. Eksi 16 hocam.
O zaman en baştaki işlemde de eksi 16.
Ay eksi 10 olarak almışım ben onu.
Evet.
Eksi 16 tabii ki de. Eksi 16. Kafamız karıştı. 10 olarak almışım.
Tabanla yaptık hocam sanırım.
Aynen. Eksi 16, eksi 13 daha ne yapacak? Eksi 29 yapacak arkadaşlar. Şu 3 mutasyonlu 9'a döndüm. Devam ediyorum. Şimdi 7'ler bu sefer aynı arkadaşlar. Üstler farklı. Ne yapacağım? Üstleri çıkarma işlemi yapacağım. Yani eksi 6'dan neyi çıkarmam lazım? Eksi 2'yi çıkarmam lazım. Eksi eksi burası artıladı. Eksi 6 artı 2'den eksi 4 değil midir cevap? Yani 7 üzeri eksi 4'müş.
Devam edelim. Bu sefer üstlerim aynı, ne yapıyorum? Tabanları bölüyorum. Burada çarpıyordum, burada böleceğim. Yani 60'ı 4'e böldüm arkadaşlar. Ne gelecek? Hemen şöyle yazalım. Hatta ben bunları şöyle de düşünebilir miyim? 60 bölü 4 üzeri 15. Aynı ben parantez içinde kullanabilirim bunları. Direkt bölün arkadaşlar, ne gelir? 15 üzeri 15 midir? Kesinlikle. Burada da şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Yine üstlerim eşit. Tabanları bölmem lazım. Yani 5 bölü eksi 25'in 18'ini düşünüyorum. Bakın sadeleştirme işlemleriyle ben şunu şuna bölersem şurası eksi 5 değil midir? Değil mi? O zaman eksi 5 ise 1 bölü eksi 1 bölü 5'in 18 olarak yazabilirim. Ya da 1 bölü 5, 5'in eksi 1. kuvvetidir. Düzenleyelim başka bir kalemle. Eksi 5 üzeri eksi 1 değil midir arkadaşlar? Şu 1 bölü 5'i eksi 5'in eksi 1. kuvveti olarak yazdım. Bunun da 18. kuvvetinden şurası ne yapacak? Eksi 18. Yani şöyle göstereyim. Eksi 5 üzeri eksi 18'dir. Böyle de yazabilirim. Böyle de bırakabilirim. Hiç fark etmez. Şimdi çarpma bölmeleri bitirdik. Gelelim arkadaşlar onun kuvvetlerine. Artık konunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz üslü sayılarda. Şimdi onu da şununla göstermiş olalım. Onun tam sayı kuvvetlerinde arkadaşlar şimdi buradaki mantığımız şu. Eğer onun kuvvetlerini görebiliyorsam ben, ama pozitif kuvvetleri için geçerli bu. Şimdi pozitif kuvvetlerinde onun yanına kaç tane sıfır atacağımı gösteriyor. Yani bu 10'la 1'i yani 10'u bir kere çarptığında zaten burası 10 gelecek değil mi? 10 kere 10'dan burası ne gelecek? 100 gelecek. Yani ben 1'in yanına kaç tane sıfır atacağımı gösteriyorum. Yani 1'in yanına kaç tane sıfır atacağım burada? 3. Çünkü 3. kuvvet arkadaşlar. Şimdi bu bu şekilde ya da 10 üzeri eksi 1 diyor ya hani. Şimdi eksi kuvvet demek zaten ters çevirmek demekti. O zaman 1 bölü 10'un birinden 1 bölü 10 ya da 0,1 diyebilir miyim? Negatif kuvvetler de arkadaşlar virgülden sonrası basamak sayısını gösteriyor. Şurada yine onları geleceğim ben. Yine göstereceğim. Ya da 10 üzeri eksi 2 0,01 01'dir arkadaşlar. Çünkü neden? Virgülden sonra bak 2 basamak var. Eksi ikinci kuvvet. Eksi 3 0,001'dir. Bak arkadaşım 3 tane basamak var. Direkt bu şekilde buldum. 10 üzeri eksi 3'ten. Gelelim pozitif ve negatif kuvvetlere. Şunları da bir görmüş olalım. 15 çarpı 10 üzeri 4 sayısında bakıyorum onun kuvveti pozitifse her zaman basamaktaki yani sayıdaki sıfır sayısını verir. Kaç tane sıfır varmış? 4 tane sıfır varmış sayıda. Kaç basamaklı? 4 tane 0, 4, 5, 6 basamaklı. 6 basamak. Bakın şuradaki 10'un bir önemi yok. Buranın sadece benim üstündeki kuvvetim önemli.
Ben bunu şöyle yazarım. 15'in yanına 4 tane 0 koyulmuş hali, yani 150.000 diyebilirim. Aynı mantıkla arkadaşlar. Şimdi 256 üzeri 15'te çarpı 10 üzeri 15'te. Bakıyorum 15 tane 0 var derim. Kaç basamaklı? 15 0, 16, 17, 18 basamaklı. Değil mi? Fadik doğru söylemiş. Kaan da aynı şekilde. Ya da 26 tane bak 0 var. 26 0 var. 26, 27 basamaklı ama değil mi? Kesinlikle öyle. Şimdi bunlar basamak sayılarını veriyor. Yani sıfır sayısını veriyor pozitif kuvvet olduğunda. Negatif kuvvetlerde de arkadaşlar virgülden sonra kaç tane basamak olduğunu verecek. Mesela baktığımda eksi 7. Demek ki virgülden sonra 7 tane basamak var. 2 tanesi zaten burada. O zaman ben bunu 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak yazabilirim. Ya da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü arkadaşlar. Nasıl yazarım ben bunu? 0,02 mi 0,2 diye mi yazarım? Tabii ki de 0,2 diye yazacağım. Çünkü virgülden sonra bak 3 tane basamak var arkadaşım. Bir tanesi zaten burada, olmayanları sıfırla tamamlıyorum. 258 çarpı 10 üzeri eksi 1. Virgülden sonra bir tane basamak varsa ama burada 3 tane basamak var. Virgül kaydıracağım. Sıfırlara ihtiyacım yok. Elimde zaten fazlaca basamak var. Yani 25, 25,8 olarak yazabilirim bunu. Peki devam ediyorum. 1907 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyor. Şimdi elimde 4 basamak var. Virgülden sonra 2 tane basamak var. O zaman 19,07 olarak bunu ayırabilirim. Peki arkadaşlar, şimdi bunu da bu şekilde yaptıktan sonrasında aslında bir çözümleme kısmımız var. Ama 2 dakikada o yetişmeyecek tabii ki de. Yetiştiremeyeceğiz. Şimdi geriye kalan bir çözümlememiz var. Bir de bilimsel gösterimimiz var. Bunları da bir sonraki derse aslında aktarmak istiyorum arkadaşlar. Onları da detaylı bir şekilde göstereceğim size şu kısmı. Daha sonrasında bilimsel gösterim yapıp farklı sorulara yöneliriz. Üslü sayılarla alakalı. Ondan sonra zaten bir çarpanlar katlar konumuz kalıyor. Yani yarın da bunları yapsak arkadaşlar, pazartesi günü kesinlikle çarpanlar katlar. Umut dün çok fazla soruyordu. Umut'cum pazartesine istediğin olacak, çarpanlar katlara geçmiş olacağız. Yeni bir haftayla yeni bir konu, yeni bir heyecan diyeceğiz. Görüşürüz Hakan'cığım. Umarım arkadaşlar yardımcı olmuşuzdur. Mutlaka bu akşamla yine testlerinizi çözün, ihmal etmeyin. Üslü sayılarla alakalı şu çözümlemeyi, bir de bilimsel gösterimi. Genelde bilimsel gösterimin çünkü sorularında çok fazla takılıyorsunuz. Genelde hep oradan yanlışınız çıkıyor. Virgüllerde birazcık uğraşırken özellikle de. Onları da yarın görelim. Kendinize çok dikkat edin. Çok iyi bakın. Dezenfekte olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.